Mermi yok herhalde, bakın.
Şimdi oldu. Evet, gördüğünüz gibi mermiyi cama sıktık ve e, kurşun camın yüzeyinde kaldı. En arka kısımda hiçbir çatlama, hiçbir en ufak leke yok. Bu şekilde de test etmiş oluyoruz. Tabii kurşuna dayanıklı camlarda daha çok ünlüler, siyasetçiler ve savunma sanayinde çok ciddi bir talep oluyor. Ee, bu şekilde gelen talepleri biz kişiye özel talep de alabiliyoruz. Ee, gelen talepleri üretip e, zırhlı, aracı zırhlı hale getiren firmalara veriyoruz. Onlar montajını yaptıktan sonra bu şekilde yaptığımız siyasetçiler, e, ünlüler, bu şekilde araçlarını bizim camımızı kullanan ünlüler de var. Amerikan ordusunda Polonya e, Hummer araçlarına, araçlarını zırhlı hale getiriyor. Biz Polonya firmasıyla çalıştık. Polonya firmasına ürettik biz camı. E, bu, bu araçlar camları montajı yapıldıktan sonra Irak'taki savaşta kullanılmak üzere gönderildi.